Merhaba gençler, Soru Bankası kitabımızın 32. testini birlikte çözeceğiz. Evet, birinci soruyla başlayalım. Kök içinde 9 eksi 4 kök 5 çarpı 2 artı kök 5 işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bu iç içe köklerde özel bir formülümüz vardı. Önce onu bir hatırlayalım. Kök içinde a artı 2 kök b veya a eksi 2 kök b şeklindeki ifadelerde çarptığımız zaman b'yi, topladığımız zaman a'yı veren iki tane sayı arıyorduk. Diyelim ki bu sayılar m ve n olsun. Çarpınca b'yi, toplayınca a'yı verecek şekilde. Şimdi burada artı varken bu ifade kök m artı kök n'e eşit oluyordu. Eğer burada eksi varsa kök m eksi kök n'e eşittir diye yazıyorduk. Tabii bizim bu formülü kullanmamız için en önemli noktalardan bir tanesi de şurada 2 olmasıydı. Şimdi ben bu ilk çarpanı bakın buna benzetiyorum ama burada 4 var. Biz bunu 2 çarpı 2 diye yazalım. Şimdi şu 2'yi formül için dışarıda bırakalım. Bu 2'yi de kökün içine atalım. Şimdi kökün içine atarsak bu buraya 4 diye girecek. 4 çarpı 5'ten burası kök 20 yapacak. Evet, şimdi bunu böyle yazdık. Artık formül kullanabileceğimiz hale getirdik. 2 artı kök 5'i de yanına yazıyorum. Şimdi çarptığımızda 20'yi, topladığımızda 9'u veren iki tane sayı arayacağız. Bunlar da nedir? 5 ile 4 değil mi? Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Her zaman hani kökün dışına mutlak değerle çıkarttığımız için her zaman bu m ve n sayılarından önce büyük olanı sonra küçük olanı yazalım ki o mutlakla çıkartma işlemini de burada kendiliğinden gerçekleştirmiş olalım. O yüzden önce kök 5 eksi kök 4 şeklinde ifade ediyoruz. Burası kök 5 eksi kök 4'e eşit. Burası da 2 artı kök 5'e eşit oldu. Kök 4 de 2'ye eşit gençler. Kök 5 eksi 2. Bunu da isterseniz kök 5 artı 2 diye yazalım. Bunlar da birbirinin eşleniği oldu. Çarptığımız zaman da kök 5'in karesi eksi 2'nin karesinden 5 eksi 4 yani cevabımız 1 çıkar Ceyhan. Evet, şimdi ikinci sorudayız. Şimdi kök içinde 5 artı kök 24 eksi kök içinde 5 eksi kök 24 şeklinde bir ifade. Yine bakın formül kullanabilmemiz için a eksi veya artı 2 kök b olması gerekiyor. Burada 2 olması gerekiyor. Şimdi o yüzden 24'ü isterseniz şöyle yazalım. 4 çarpı 6 diye. Niye böyle yazıyoruz? Çünkü 4'ü kök dışına 2 olarak çıkaracağız ve bu formülümüzü de kullanabileceğiz. Bunu da aynı şekilde 4 çarpı 6 diye yazdık. Evet, şimdi bu ifademiz 5 artı 4'ü kök dışına 2 diye çıkarttık. 2 kök 6 oldu.
Burası da 5 eksi 2 kök 6 oldu. Evet, şimdi çarpınca 6'yı toplayınca 5'i veren iki sayı ne olur bunlar? 3 ile 2. Arada artı olduğu için bu ifade kök 3 artı kök 2'ye eşit olur. Şimdi şurada bir eksimiz var. Parantezimizi de açalım. Bu da aynı şekilde bakın 3 ile 2 ama burada eksi olduğu için önce büyük sayı unutmuyoruz bunu. Kök 3 eksi kök 2 diye yazacağız. Evet, şimdi şu parantezimizi açarsak bu eksi kök 3 artı kök 2 yapacak. Kök 3'ler gidecek. Cevap da kök 2 kök 2 daha ne olacak? 2 kök 2. Hangi şıkta var gençler? E şıkkında. Evet, şimdi üçüncü sorudayız. Üçüncü soruya baktığımda ilk önce şu aşağıdaki paydadaki ifadeyi daha sade yazabileceğimizi görüyoruz. Şimdi 1 artı kök 3'ü yazalım. Şimdi çarpınca 3'ü, toplayınca 4'ü veren iki tane sayı nedir bunlar gençler? 3 ile 1. Burada eksi olduğu için burayı kök 3 eksi kök 1 diye yazıyoruz. Şimdi diğer ifadenin de eşleniği kök 3'tür. Çarparsak burası da 6 kök 3 bölü 3 oldu. Evet, şimdi kök 3 eksi 1'in eşleniği ne yapar? Kök 3 artı 1 yaptı. Bu ikisini çarparsak burası kök 3 artı 1'in karesi, aşağısı da kök 3'ün karesi 3 eksi 1'in karesi yaptı. Bunları da sadeleştirelim. Burası da 2 kök 3 oldu. Şimdi şu parantez kareyi açıyorum gençler. Kök 3'ün karesi 3 artı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 kök 3 artı ikincinin karesi 1 bölü 2. Burası da eksi 2 kök 3 yaptı. Şimdi 3 bir daha ne yapar? Şuradan devam edelim. 4 artı 2 kök 3 bölü 2 eksi 2 kök 3 oldu. Yukarısını iki parantezini alalım. 2 artı kök 3 bölü 2. Şurada da eksi 2 kök 3 var. Bu ikiler gitti gençler. 2 artı kök 3 eksi 2 kök 3. Şimdi 2'yi yazdık. Buradan kök 3'ten eksi 2 kök 3'ü çıkartırsak da eksi kök 3 olacak. Cevabımız 2 eksi kök 3 yani D şıkkı oldu. Evet, şimdi dördüncü sorudayız. Şimdi 4'te de soruyu incelediğimizde bakın buraya rahatlıkla formül kullanabileceğimizi görüyoruz. Ama burada 12 var. Şuraya 2 gelmesi gerekiyor. Hemen bakın bu 12'yi 4 çarpı 3 diye yazmamız gerektiğini görürüz. 4'ü de kök dışına 2 olarak çıkartırız. Bu işlemleri bir yapalım. Şimdi şuna dokunmuyorum şimdilik. Burasını da 4 eksi. Şimdi bu 4'ü 2 diye çıkarttım. 2 kök 3 olarak yazıyorum. Bölü paydamız 2 artı kök 3. Evet, şimdi bakın o formülü uygulamaya gayet müsait. Şimdi çarpınca 2'yi toplayınca 3'ü veren iki tane sayı arıyoruz. Onlar 2 ile 1 olur. Bakın çarptık 2, topladık 3. Nasıl yazacağız bunu arada eksi olduğu için? Kök 2 eksi kök 1.
Şu sorunun eksisi, parantez açıyorum. Çarpınca 3'ü toplayınca 4'ü veren iki tane sayı 3 ile 1 oldu. Burası da yine arası eksi olduğu için kök 2 eksi kök 1 yaptı. Bölü 2 artı kök 3. Şimdi şu eksiyi dağıtırsak kök 2 eksi 1 eksi kök 3 artı 1 bölü 2 artı, pardon şurası kök 2'ymiş gençler. Kök 2 artı kök 3 diye yazalım. Kök 2 artı kök 3 oldu. Şimdi şu birler gitti. Yukarıda ne kaldı? Kök 2 eksi kök 3. Aşağıda da kök 2 artı kök 3 kaldı. Şimdi buranın eşleniğiyle çarpalım. Eşleni kök 2 eksi kök 3'tür. Bu ikisini çarparsak kök 2 eksi kök 3'ün parantez karesi bölü kök 2'nin karesi 2 eksi kök 3'ün karesi 3 yapacak. Yani ne olur orası da eksi 1. Şurayı da açalım. Parantez kareyi. Birincinin karesi 2 eksi. Birinci ile ikincinin çarpımı kök 6. 2 katı 2 kök 6 artı ikincinin karesi ne oldu? 3. Şimdi 2 3 daha ne yapar? 5 eksi 2 kök 6 bölü eksi 1 yaptı. Eksi 1'e bölersek bu da eksi 5 artı 2 kök 6 veya şöyle de yazabilirsiniz. 2 kök 6 eksi 5 şeklinde. Onun cevabı da burada B şıkkında duruyor. Evet, şimdi sıra 5. soruda. 5. soruyu da incelediğimizde yine bakın iç içe bir kök ifadesi görüyoruz. Hemen başında ikisi de var, formüle uygun. Çarpınca 2, toplayınca 3'ü veren iki tane sayı aradık. Onlar 2 ile 1 oldu. O zaman bu ifade 3 kök 2 bölü kök 2 artı kök 1'e yani 1'e eşit oldu. Şimdi yan tarafın 4 bölü kök 2'nin her tarafını kök 2'nin eşleniğiyle yani kök 2 ile çarpalım. Orası da 4 kök 2 bölü bu ikisini çarptığımızda 2 yaptı. Evet, şimdi burayı kök 2 eksi 1 ile çarpıyorum eşlenikle. Şimdi 3 kök 2 çarpı kök 2 eksi 1 bölü aşağısı ne yapıyor? Kök 2'nin karesi 2 eksi 1'in karesi. Şimdi şurayı da sadeleştirelim. 2 kök 2 yaptı. Şimdi 3 kök 2'yi dağıtıyorum. Böyle çarpacağız. Şimdi 3 kök 2 ile kök 2'yi çarparsak 6 yapar. 3 kök 2 ile eksi 1'i çarparsak eksi 3 kök 2. Bölü 1'i yazmaya gerek yok. Artı 2 kök 2 de buradan gelecek. Şimdi eksi 3 artı 2 ne yapar? Eksi 1 kök 2. Yani cevabımız 6 eksi kök 2'den E şıkkı oldu. Evet, şimdi sıra 6. soruda. Bakın şimdi soruya bir göz attım. Şimdi formülü direkt kullanamam çünkü burada 2 yok. 2 yok ama biz de 20'yi o zaman 4 çarpı 5 diye yazarız. Kök dışına 2 olarak çıkartırız. Bunu peki 4 çarpı 15 diye yazarız. Bunu da 2 olarak çıkartırız. Sorunumuz çözülmüş olur. Şimdi burası 6 eksi 2 kök 5 yaptı.
Bu kısımda 8 eksi 2 kök 5 yaptı. Pardon, kök 15. Evet, şimdi hadi çarpınca 5'i toplayınca 6'yı veren iki sayı ne olur? 5 ile 1 olur. O zaman bu ifade 4 bölü kök 5 eksi kök 1 yapar. Şimdi diğerine bakalım. Çarpınca 15, toplayınca 8 olan iki sayı, bunlar da 5 ve 3'tür. Önce büyük sayıyı yazıyoruz. Kök 5 eksi kök 3 oldu. Şimdi artık her birini kendi eşleniğiyle çarpacağım. Burayı kök 5 artı 1 ile, burayı da kök 5 artı kök 3 ile çarpıyoruz. Şuradan devam edelim gençler. 4 çarpı kök 5 artı 1 bölü. Aşağısı ne yapıyor? 5 eksi 1. Burası da 2 çarpı kök 5 artı kök 3 bölü. Bunun aşağısı ne yaptı? 5 eksi 3. Şimdi şu kısım 4 çıktı gençler. 4'ler sadeleşir. Buradan kök 5 artı 1 kalır. Şimdi şu eksiği yazalım. Burası da 2 çıktı. Bu ikiler de sadeleşti. Buradan da kök 5 artı kök 3 kaldı. Şu eksiği de dağıtırsak çözüm bitmiş olur. Kök 5 artı 1 eksi kök 5 eksi kök 3 oldu. Bakın kök 5'ler gitti. Cevabımız da 1 eksi kök 3'ten B şıkkı çıktı. Evet, şimdi 7. sorudayız. 7. soruda kök içinde 3 artı kök 5 artı 3 eksi kök 5 işleminin sonucu soruluyor. Şimdi bizim iç içe köklerde formülümüz var ama burada 2 olması gerekiyor. Demin olmayanlarda içeridekinden çıkarttık. Ama burada 5 çıkmaz. O zaman ne yapacağız bakın. Sırf formülü kullanabilelim diye şu ifadede bakın. Bunun her yerini 2 ile çarpsak, 2 ile bölsek değişen bir şey olur mu? Olmaz, değil mi? Şimdi bunu da 2'yi dağıtalım bakın içerisine. Ne yapar? 6 artı 2 kök 5 bölü 2 yaptı. Bunu da ayrı ayrı köklerde yazalım. Yani kök 2 bunu bir de bunu da kök içinde 6 artı 2 kök 5 diye yazdık mı olay bitecek. Şimdi çarpınca 5'i toplayınca 6'yı veren iki sayı 5 ile 1 olur. O zaman biz bu ifadeyi kök 5 artı kök 1 bölü kök 2 olarak yazabiliriz. Şimdi biz bunun yerine kök 5 artı kök 1 bölü kök 2 yazdık. Peki bakın yandaki ifade de bunun sadece eksilisi. Yine aynı yöntemi izleyeceğimiz için bu da kök 5 eksi 1 bölü kök 2 olacak. Şimdi kök 2'ler ortak, payda ortak. Ortak payda altında yazalım bunu. Kök 5 artı 1 artı kök 5 eksi 1. Şimdi şu birler de uçtu. Kök 5 bir kök 5 daha ne yapar? 2 kök 5 yapar. Bölü ne yaptı burası da? Kök 2 oldu. Şimdi payında paydasında kök 2 ile çarpalım. Şimdi 2 çarpı kök 5 ile kök 2'yi çarptım kök 10. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2. 2'ler gitti. Cevabımız da kök 10'dan E şıkkı oldu.
Evet, şimdi 8. soruda bakıyoruz. Şimdi soruyu bir inceliyoruz. Burada ilk dikkatimi çeken, bakın kök dereceleri aynı değil. Ben bunları çarpamam direkt. Sonra isterseniz hadi kök derecelerini aynı yapalım. Ondan sonra da işlemimizi devam ettirelim. Şimdi buraya dokunmuyorum. Bakalım ne çıkacak, ona göre de bunu işlem yaparız. Şimdi bunun kök derecesini 6 yapabilmek için burayı 2 ile çarpıyorum. Tabii bu ifadenin de üstünü 2 ile çarpıyorum. Yani kök 10 eksi kök 2'nin parantez karesi yapıyor burası. Dolayısıyla kök dereceleri aynı oldu. Ben de bunları aynı kök altında artık yazabilirim. 12 artı 4 kök 5'i bir yazalım. Bu bir de bu gelecek ama burada da boş durmayalım. Bunu da açalım. Kök 10'un karesi eksi kök 2 ile kök 10'u çarptık. Kök 20 2 katı 2 kök 20 eksi kök 2'nin karesi olsun. Pardon, artı kök 2'nin karesinden 2 yaptı. Şimdi burası 6. dereceden kök içinde 12 artı 4 kök 5 çarpı. Şimdi 10 ile 2'yi topladık. 12 yaptı. 20'yi de 4 çarpı 5 diye yazsak gençler. Bu 4 dışarı 2 diye çıkar. Bir 2 de buradan var. Burası da 12 eksi 4 kök 5 oldu. Bakın bunlar birbirinin eşleniği. O zaman birbirinin eşleniği ise burası 12'nin karesi eksi 4 kök 5'in karesi olacak. Bakalım ne çıkacak buradan. Şimdi 12'nin karesi 144. Şimdi bunun karesini alırken 4'ün karesi 16, kök 5'in karesi 5, 80 yapar. Burası da gençler 144'ten 80 çıktı, ne oldu? 64 oldu. 64 2'nin 6. kuvveti. O zaman bu da kök dışına 2 diye çıkacak. Cevap B şıkkı oldu. Evet, şimdi 9. soruya bakalım. Kök içinde 3 üzeri 3x eksi 1 81'e eşitmiş. Bizden de x kaçtır diye soruluyor bize de. Şimdi yine şu özelliği hatırlıyoruz. Bu a üzeri n bölü m şeklinde yazılabiliyordu. Evet, şimdi bunun kök derecesi 2. Buna göre 3 üzeri 3x eksi 1 bölü 2 diye yazabiliriz bu ifadeyi. 81'de 3'ün 4. kuvveti. O zaman 3x eksi 1 bölü 2 ifadesi de 4'e eşit olacak. Buradan 3x eksi 1 8'e, 3x 9'a, x de 3'e eşit çıkar. Cevap C şıkkı. Şimdi 10. sorudayız. Yine aynı şekilde çözelim gençler. Şimdi bunun kök derecesi 2. Bunu 25 üzeri x artı 1 bölü 2 diye çıkartıyoruz. Bunu da 5 üzeri x bölü 5 olarak. Şimdi 25 5'in karesiydi. Burası x artı 1 bölü 2 eşittir. 5 üzeri x bölü 5 oldu. Bunları çarptığımızda 5 üzeri x artı 1, şu ikiler gidecek çünkü 5 üzeri x bölü 5'e eşit çıkacak. Şimdi buradan x artı 1 x bölü 5'e eşit olur.
İçler dışlar çarpımı yaparsak 5x artı 5 x'e eşittir. X'i bu tarafa atalım, 4x kalsın. 5 de diğer tarafa gitsin. X de buradan eksi 5 bölü 4 çıkar. Yani cevabımız C şıkkında duruyor. Cevap C oldu. Şimdi gelelim 11'e. Şimdi karekök içinde a küp x'miş. Bizden de 6. dereceden kök içinde a üzeri 27'nin x cinsinden değeri soruluyor. Şöyle mi yapsak gençler şimdi? Burası x'e eşit. Şimdi her tarafın karesini bir alalım şöyle. Şu kareyle karekök gitsin. A küp buradan bir x kare çıkar. Bu ifade burada bir dursun. Şimdi 6. dereceden a üzeri 27'de. Şimdi ben a küpü bildiğim için bunu a küpün 9. kuvveti diye yazayım, değil mi? Şimdi 6. dereceden kök içinde a küp yerine de x kareyi yazalım. X karenin 9. kuvveti oldu burası. Yani x üzeri 18 oldu. Şimdi yine şu kuralı bir hatırlayalım gençler. Biz ihtiyaç duyduğumuzda bu kök derecesini ve üssü aynı sayıyla çarpabiliyorduk. Gerekirse de bölebiliyorduk, değil mi? Zaten önceki sorulardan bir tanesini uyguladık bunu. Şimdi her ikisi de kaça bölünür? Ya da isterseniz şöyle de yazabiliriz ya. X üzeri 18 bölü 6 diye yazalım. Tabii çok daha kolay çıkacak. O da x küp olacak. Onu değil de şunu kullansak daha mantıklı oldu. A üzeri n bölü m. Cevabımız C şıkkı oldu. Şimdi 12. sorudayız. A sayısı kök 2 eksi 1 olarak verilmiş. Bizden de aşağıdaki işlemi istiyor. Şimdi bizim yapmamız gereken şey A gördüğümüz her yere kök 2 eksi 1'i yerleştirmek. Kök 2 eksi 1, şurada artı 2 var. Sonra kök 2 eksi 1 yazdım A yerine, yanına artı 1'i yazıyorum. Sonra A sayısı diyor kök 2 eksi 1 bölü aşağıya geçtiğimde A yerine kök 2 eksi 1'i yazıyorum. Bir de artı 3 var. Bir toparlayalım orayı. Şimdi burası ne yapar? Kök 2 eksi 1 artı 2'den artı 1 yaptı. Şurada birler gitti gençler. Burası kök 2. Burası kök 2 eksi 1 oldu. Aşağısı ne olur peki? Kök 2 artı 2 yaptı. Bakın bunlar birbirinin eşleniği. Bu ikisini çarparsak, şu kök 2'yi başa yazayım isterseniz. Kök 2'nin karesi 2 eksi 1'in karesi 1'den şu kısım 1 çıkar. Bölü kök 2 artı 2 yaptı. Yani burası kök 2 bölü, şöyle yazayım, 2 artı kök 2 diye. Şimdi bunu tabii böyle bırakamıyoruz. Hemen eşlenikle çarpıyoruz 2 eksi kök 2 ile. Şimdi kök 2 çarpı 2 eksi kök 2 bölü. Bu da 2'nin karesi 4, kök 2'nin karesi 2 yaptı. Şimdi kök 2'yi dağıtalım. 2 kök 2 eksi kök 2 ile kök 2'yi çarptık. 2 bölü 2 oldu. Yukarısını 2 parantezine alalım. Kök 2 eksi 1 bölü 2. 2'ler gitti. Cevabımız da kök 2 eksi 1'den C şıkkı çıktı.
Geldik 13'e. Evet, şimdi böyle iki tane ifade verilmiş. Kök x artı y ifadesi isteniyor bizden. Şimdi şurada bakın şu ilk ifadede şu karekökten kurtulsak. Şimdi her yerin karesini alalım. Değil mi? Bunu da karesini aldık. Bu kareyle karekök gitti. X artı 2y artı 6 4'ün karesinden 16 oldu. Buradan da x artı 2'ye 10'a eşit çıktı. 6'yı diğer tarafa gönderdim. Bu birinci ifademiz. Şimdi ikinciye gelelim. <clears throat> Bunun da her tarafın karesini alalım gençler. Şu kareyle karekök gitti. X kare artı x eksi y eksi 1 de neye eşit oldu? X kareye. Şimdi x karelerde bunu bu tarafa atarsam 0 olur burada. Eksi 1'i bu tarafa gönderdim 1. Buradan da x eksi y eşittir 1 denklemini elde ettim. Şimdi bu x artı 2y eşittir 10'u yazalım. Altına da x eksi y eşittir 1'i yazalım. Alttaki denklemi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. Şimdi üsttekini aynen yazıyorum. Burası da 2x eksi 2y eşittir 2 yaptı. Toplarsam 3x, bakın y'ler gitti, eşittir 12. X de buradan 12 bölü 3'ten 4 çıktı. Denklemlerden birini de yerine koyalım. Mesela birinci de koyalım. 4 artı 2y 10'du. Şimdi buradan 2y 6 olur değil mi? Y de kaç çıkar? 3. Şimdi bizden istenene geçelim. Kök x artı y isteniyormuş. Yani kök 4 artı 3'ü bulacağız. Kök 4 2'ye eşit. 2 artı 3'ten de cevabımız 5 olur. Evet, şimdi sıra 14. soruda. Evet, üslü ve köklü sayıların karışık olduğu bir soru. Şimdi şunun kök derecesi 2 biliyorsunuz. 2 üzeri eksi x artı 2 bölü, hemen bunu da 8 üzeri x bölü 2 diye yazalım. Eşit oldu 16'ya. 16 da 2'nin 4. kuvveti. Şimdi burada 8 yerine 2'nin kübü yazarsak, yani şöyle 2'nin kübü yazdığımızda bunun x bölü 2. kuvveti olacak. Yani burası, şuradan devam ediyorum. 2 üzeri eksi x artı 2 bölü 2 üzeri 3 ile x bölü 2'yi çarptığımda 3x bölü 2 yapacak. Eşit olacak 2 üzeri 4'e. Şimdi biz bölme işlemi yaparken ne yapıyoruz? Bunun üstünden bununkini çıkarıyoruz. Yani şöyle olacak. Bu da 2 üzeri 4 yaptı. Dolayısıyla buradaki ifade de 4'e eşit olacak. Yani eksi x artı 2 eksi 3x bölü 2 eşittir 4. Şimdi şurada bir payda eşitleyelim. Eksi x eksi 3x bölü 2 burada kalsın. 2'yi diğer tarafa göndereyim. Payda eşitlersem eksi 2x eksi 3x de buradan eksi 5x bölü 2 eşittir 2 oldu. Eksi 5x 4'e eşit. X de buradan eksi 4 bölü 5 olur gençler. Yani cevap D şıkkı oldu.
Evet, şimdi geldik 15'e. Şimdi karekök içinde 10 üzeri eksi 5 eksi 10 üzeri eksi 6 bölü 0,01 işleminin sonucu soruluyor. Şimdi biz burada ortak paranteze alalım. Ama 10 üzeri eksi 5 parantezine de alabiliriz. 10 üzeri eksi 6 da. İsterseniz 10 üzeri eksi 6 parantezine alalım. Şimdi o zaman bakın burası 10 üzeri 1 olur. Arada eksi var. Şimdi bunu aldık, bir şey kalmadı. Burası da 1 olur. Şimdi doğru mu yaptım, eğri mi yaptım diye şöyle bir çarparsınız gençler bakın. Bu ifadenin aynısı gelir. Şimdi bunu nasıl yazıyorduk? 1 çarpı 10 üzeri 1, 2, eksi 2 diye yazdık. Evet, şimdi bu 10 üzeri eksi 6 var. Burada da 10 üzeri eksi 2 var. Şimdi biz eksi 6'dan eksi 2'yi ne yapacağız? Çıkaracağız. 10'dan 1 çıktı. Burası da 9 oldu karekök içinde. Evet, şimdi şurasını eksi eksi artı 2 yaptı. 10 üzeri eksi 4 oldu bu. Çarpı 9. Hadi bakalım şimdi 9 kök dışına 3 diye çıkacak. Bunun kök derecesi 2. Bu da 10 üzeri eksi 4 bölü 2'den 10 üzeri eksi 2 diye çıkacak. Yani bu da 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 nasıl yazılabilir? 0,03 yani D şıkkı. Ya da takılıyorsanız bunu şöyle de yazabilirsiniz. 10'un karesinden 100. 3 bölü 100'den gene 0,03 olur cevabımız. Evet, şimdi 16. sorudayız. Yine bakın ondalıklı sayılarımız var. Şimdi burayı aslında x'inin de üssü aynı değil mi? Bakın x ortak parantez içinde yazabiliriz aslında. Şöyle hani hepsinin x'inci kuvveti diye yazabiliriz. Bu arada bak bunu nasıl yazacağız? 1 çarpı 10 üzeri eksi, bak sayıyoruz 1, 2, 3, 4, eksi 4 diye yazdık. Bunu da 10 üzeri eksi 2 diye yazdık. Şimdi şunu da 10 üzeri eksi 1 diye yazalım ki hep tabanlar aynı olsun. Şimdi kök içinde tabanlar aynı, üstleri topladık. 10 üzeri eksi 6'nın x'inci kuvveti oldu. Burası ne yapar? Çarptınca 10 üzeri 3 yapar. Şimdi burayı çarpalım. 10 üzeri eksi 6x kök içinde. Bu da 10 üzeri 3'e eşitmiş. Şimdi her yerin karekökünü alalım ama karesini alalım gençler. Şu karekökten kurtulmak için buradan 10 üzeri eksi 6x 10 üzeri 6'ya eşit olur. Yani eksi 6x de 6'ya eşit çıkar. X de buradan eksi 1 olur. Cevabımız B şıkkı olur. Evet gençler, testimiz burada bitti. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.